Allah'ım kadınlara neler, ne çıplak resimler atmış, ne yazılar atmış. Murat Bey bana şikayette bulundular. Murat Bey, bu beyefendi sizin sayfanızda takipçiniz bizi rahatsız ediyor diye. Şimdi senin karının Instagram'ını buldum. O bütün o kadınlara, evli kadınlara yazdığın yazıların hepsini karına yolluyorum. Bakalım milletin evli karısına onları yazmak nasılmış? Bunu karına anlatırsın. Bak şimdi karının hepsini nasıl anlatıyorum seni.
<laughs> Ay, mükemmel, mükemmel. Ya bu nedir bu yani? Şimdi aslında bir evin vardı, başka bir eve mi taşındın?
Birçok ev oldu şu anda.
Nasıl ya?
Allah. <laughs> Yani
Bir de bunları met ediyorsun.
şimdi ben nereden geldiğimi çok iyi biliyorum. Yokluğu da gördüm, varlığı da gördüm. Şu bir yıl içinde ciddi anlamda güzel şeyler oldu hayatımda. Belki de kalbimin ekmeğini yiyorum. Beni tanıyanlar çok iyi bilir ki ben kazandığım paranın belli bir bölümüyle burs veriyorum öğrencilere ve hasta çocuklara, bir ihtiyacı olan insanlara da yardımcı olmaya çalışıyorum. Allah bir şekilde veriyor, kazanıyoruz. İyi bir yerde olduğuma kanaat getiriyorum. Ha bu böyle devam edecek mi bilmiyorum ama ömrümün yettiği kadar öğrencilere burs vermek istiyorum. Onlara destek olmak istiyorum. Ama kocasını <laughs> aldatan kadınlara, <laughs> karısını aldatan kadınlara da hep böyle videolar yapmaya devam edeceğim. Abi, eğer anlaşamıyorsan boşa.
Güzel.
Ne günahı var o kadının yani? Veya adamın ne günahı var?
Oo, kadınlar alkışlıyorlar. Güzel. Güzel. Peki bu ya ama benim hoşuma giden şu. Şimdi Cihangir'de oturuyordun eskiden.
Evet, evet.
Hala orada mısın? Değilsin.
Hayır, taşındım oradan.
Taşındın, tamam.
Göktürk'teyim.
Evet, ha. Şimdi ben biliyorum yeni evini gösterdim filan videolardan.
Çok teşekkür ederim.
Her tarafı gösteriyor fakat <laughs> öyle bir gösteriyor ki yani böyle bir hani şey vardır ya, ama biraz ona benzetiyorum, kusura bakma. Yani böyle işte zengin adamla evlenmiş, <laughs> ondan sonra mahalleyi terk etmiş, gitmiş böyle işte ay şekerim burası da mutfağım, burası da oturma odam, burası da yatak odam filan öyle anlatıyor.
Estağfurullah.
Böyle kime nispet yapıyorsam bilmiyorum ama böyle bir şey.
Var. <laughs>
Tabii bu aslında izleyen kim olursa olsun izleyeni mutlu eden bir durum yani. Tamam işte her şeyini yoluna koymuş, güzel bir hayata kavuşmuş. Yani bu bizde yaratacağı duygu güzel bir duygu sonuçta. Ama bir yandan bu mahalle kültürünü devam ettiriyorsun ve senin mahallende oturan, yani Cihangir'de oturan oyuna davet edeceğim Harem Kabare'ye.
Çok isterim.
Bizim Hem oyuncumuz hem de çok iyi bir solist. Ödül Funk Alaturka diye bir grubu var. O aslında, ben tabii ki seni tanıyordum ama sen onun çocuğunu görüyorsun.
Çok teşekkür ederim. Öyle mi?
Cihangir'de çok da tatlı bir, Allah bağışlasın hepimizinkini. Ondan sonra bir oğlu var, küçük bir oğlan. O oğlana senin tavrını bana taklit etti. Ve bir süre Show Radyo'daki programımızda Ödül sürekli seni
Çok teşekkür ediyorum.
seslendirdi.
Çok sağ olsun.
Ondan sonra sen çünkü oğlanı görüyorsun, oğlan da biraz korkuyor galiba senden. Çünkü sen oğlanı çok sevdiğin ve tatlı bulduğun için <laughs> diyorsun ki merhaba küçük adam, küçük insan diye bağırınca çocuk hemen hemen. <laughs> Ondan sonra annesine sarılıyor fakat senin niyetin çok iyi yani sen ne yapıyorsun küçük adam diye.
Hatırladım.
<laughs> Bu yani bu sen de bayılıyorum sana. İçinde bir enerji var ve o enerji o ve pozitif bir enerji, fakat o enerji bize saldırıyor ve düşünsene bir çocuk küçük adam deyince bir ana diye.
Çocuğun rüyalarına giriyorum düşünün.
Evet yani ödül günlerce beraber radyo programı yaptık aylarca, aylarca seni taklit etti.
<laughs>
Ben de küçük bir adam olduğum için beni her gün ne yapıyorsun küçük adam? <laughs> Sende böyle bir şey var ve bu yani bir şekilde herhalde yani bu enerjiyi bulduğun, yani bilmiyorum tabii ki hani yorgun argın evine döner misin, dostlarınla, çok yakın dostlarınla dertleşirken ne kadar sakinsindir, ne kadar başka insanlara benzersin bilmiyorum ama ben seni 24 saat cıvıl cıvıl ve içinden enerji fışkıran bir insan olarak görüyorum.
Gerçekten öyle. Çok uyumayı sevmiyorum.
Uyumayı sevmiyorum.
Çok sevmiyorum. Çünkü genelde hep sahnem oluyor. Şehir içinde, yurt dışında sürekli sahnem oluyor.
Düğünlere gidiyorsun biliyorum.
Kadınlar matinesi, özel konserlerim oluyor.
Evet, aynen.
Uykuyu çok sevmiyorum. Sabah çok erken kalkıyorum. Erken kalktığım zaman da o an kimi mutlu etmek istiyorsam, mesela yakında bir okul var. Hemen okula gidip çocuklara kıyafetler götürüyorum. Veya bir teyzem var, bütün bakımını üstlendiğim. Onun ilacı alınması gerekiyor, gidip o ilaçları alıyorum. Yani şeyi anlatmaya çalışıyorum Okan Bey. Beni para ve şöhret hiç değiştirmedi.
Bunda bir şey söyleyeceğim.
Yine aynıyım.
Bunu anlamaya çalışıyorum aslında. Yani şöyle anlamaya çalışıyorum. Niçin Niçin? Bu zaten bir mahalle insanı olduğunu biliyor. Ama niçin bu yardımseverliğini bu kadar buna kendini mecburmuşsun gibi mi hissediyorsun?
Değilim. Hiç değilim, hiç değilim.
Hayır, böyle bir şeye gerek yok. Çünkü bununla aslında toplum da bir yerden sonra ilgilenmiyor. Aslında toplum, bu güzel bir şey değil. Tabii ki biz kazanan insanların yardımsever olmasını isteriz ama bir yandan da hiç yardımsever olmayan insanların da kazanmasına bayılıyoruz. Bayılıyor insanlar. Yani insanlar birisinin kazanmasına bayılıyor. Ben açıkçası söyleyeyim, burası hakikaten doğrucu bir programdır, tahmin edersin ki.
Kesinlikle.
Ama bu doğrucu programda mesela ben senin aslında korkunç kazançların olduğunu düşünmüyorum. Tahmin etmiyorum. Çünkü 3 aşağı 5 yukarı gösteri dünyasından bir insan olarak ne kadar kazanabileceğini 3 aşağı 5 yukarı tahmin ediyorum. Ama bir yandan sen şöyle bir derttesin. Yani bu seni üzüyor mu? Başkalarından fazla kazanıyor olmak üzüyor mu seni? Seni tedirgin mi ediyor? İlla da paylaşmak zorunda mı hissediyorsun kendini? Bana bunu anlat, merak ediyorum.
Hemen anlatayım. Şimdi bir kere yaklaşık 4 yıldan beri bu işi yapıyorum. Yardımlarımla ön plana çıktım. Yardımsever fenomen.
Bu işi yapıyorum derken şarkı söylemek işi, gösteri işi.
Hepsi içinde, hepsi içinde.
Evet, hepsi içinde. Evet.
2 tane filmde oynadım, kitabım çıktı. Boş günüm yok, her gün bir yerdeyim. Haftanın 4 günü sahne alıyorum. Ciddi anlamda Almanya, Belçika, Hollanda alınmış 19 tane işim var. Sürekli gidiyorum. Mesela Cuma günü Almanya'dayım. Pazartesi günü geleceğim, İzmir'e gideceğim. İzmir'den geleceğim, Antalya'ya gideceğim. Yani çalışıyorum mütemadiyen, boş günüm yok. Ama hani diyorsunuz ya neden bu yardımseverlik? Aileden gelen bir şey bu. Ben Siirt kökenliyim. Ailemiz hep böyle yardım etmeyi, destek olmayı, insanlara yardım etmeyi hep bize aşıladığı için babam rahmetli oldu, 7 yıl oldu aramızdan ayrılalı.
Allah rahmet.
Öyle gördüm aileden ve öyle yapmaya çaba gösteriyorum. Ne olur ya, 10 lira para kazandım, 1 lirasını versem ne olur? Ne olur yani? Ve Allah bana daha çok veriyor.
Ama bir yandan da belki şöyle mi kendini mecbur hissediyorsun? Yani bir yandan da gösteriş meraklısı bir tipsin.
Çok.
Evet, öylesin.
Çok.
Yani üstüne başına bakıyorum bunlara, şunlara, şeylere filan. Yani acaba bu bir tür sağlaması mı işin? Yani evet, bütün bunları takıyorum, takıştırıyorum. Sevdiğim çantaları alıyorum. İşte güzel elbiseler giyiyorum, evimi şöyle döşüyorum falan filan.
Şimdi
Ama bir yandan bunun bir sağlaması var benim için. Yani bir bedeli var. Bir olması gereken toplum adetleri gereği dinen gerekli bir gereklilik var. Bu gerekliliği de yerine getiriyorum ve bunu da söylüyorum. Mu?
kesinlikle, kesinlikle.
Bu. Okay.
Bir de şunu söylemek istiyorum. Bana güvenen birçok esnaf abiler var. Bir kere son bir yıldan beri ne kıyafete, ne yemeğe, ne parfüme, ne çantaya hiçbir şeye para vermiyor.
Ama şekerim biliyorum, farkındayım.
Sponsorlar var.
Her şeyin tanıtımını yapıyorsun. Her şeyin tanıtımını yapıyorsun. Takip ediyor musunuz?
Takip ediyor musun? Ya her şey parfümeriden ve bütün esnaf, bak bütün esnaflar. Mesela işte parfüm satıyor, elbise satıyor filan. Ben bu kadar avaz avaz ve bu kadar hani satın aldıracak gibi tanıtım yapan adam görmedim. Çok ciddi söylüyorum.
Ve satılıyor.
Satılıyor değil mi?
Çok.
Nerede en son şeyi seyrettim. <laughs> Nerede o bir yerde?
Kıyafet mi parfüm?
Zekeriya Köy'de mi bir yerde? Orada elbiseleri tanıtıyor. Bunu da alın, bunu da alın, bunu da giyin, bunu da al. Yani
Ve o gün 55 parça ürün sattım abi.
sattı mı? Yapma ya.
Yani
Ama ben alacak hale geldim. Oraya gelecek hale geldim.
mağazanın aylık yapacağı ciroyu ben bir günde yaptırttım onlara.
Yapma ya.
Evet.
Parfümleri falan da öyle tanıtıyor.
Çok.
Ay bunu al, bununla kokun filan falan yani.
Tek hayalim ben pırlantayı çok seviyorum. Bütün harcamalarımı onlara yapıyorum.
Pırlanta alıyor musun?
Bir tam tur pırlantam olsun istemiştim. Allah onları da nasip etti. Herkese nasip etsin. Bunlar bir araba alıyor. Bu arabayı eve mezara mı götüreceğim giderken?
Ver bakayım bir.
Giderken mezara mı götüreceğim?
Bana bırak, niye mezara götürürsün?
Size feda olsun.
<laughs> Tatlım efendim.
Nasıl güzel durdu. Bir şey söyleyeceğim. Nasıl güzel durdu.
Vallahi oldu bana. Vallahi oldu. Güle güle kullanınız.
Çok mersi, teşekkür ederim.
Çok taşlar çok değerlidir. İnsanlık bunları üretmiş. İnsanlık. Ben son zamanlarda takmıyorum. Benim de küpelerim var. Tek bir küpe. Ne taraf benim solum? Burası mı? Sol kulağımda küpelerim oluyordu.
Sol ne oluyor, sağ ne oluyor?
Eskiden ben ilk küpe takmaya başladığım zaman yanlışlıkla sağ kulağımı deldirdim. O zaman işte kulüplere gittiğim zaman filan farklı algılandı sağ kulağımı deldirtmem. Sonra dediler ki bana sağ kulak başka bir şey ifade ediyor. Sen solu deldirtmen lazım. Okey, tamam, o delik kapandı. Solu deldirttim. Solda da küçük pırlanta takıyorum. Başka bir şeyler takıyorum. Son zamanlarda takmıyorum ya.
Çok yakışır, çok yakışır.
Tekrar takmaya başlamam lazım.
Çok,
Ama herkese yakışmaz, sana yakışıyor.
çok teşekkür ederim.
Peki. Şimdi devam ediyor muyuz Instagram'a? Bakalım başka neler göreceğiz.
Ay! Ay bu DM'lere neler yazıyorsunuz kız? Bayıltacaksınız beni. Hanımefendinin biri yazmış. Murat Bey 4 aydır biriyle çıkıyorum. Deliler gibi aşığım. Her defasında ben zorluyorum, zorluyorum, çıkalım çıkalım diye. Hep bir erkek arkadaşı var, ondan takılıyor. Haftanın bir günü bana zor zaman ayırıyor. Deliler gibi aşığım. Resmini göndersem anlar mısınız nasıl bir şey olduğunu? Kız! Ben erkek uzmanı mıyım? Nereden anlayayım resminden? Eğer bir erkek arkadaşıyla daha çok görüşüyorsa, sana zaman ayırmıyorsa vardır bir bu işte. Yani Hal ve harekette ince ise hoş geldin yavrum. Olimpiyat halkaları tamamlandı. Başkasını bul. Ondan sonra ne köy olur ne kasaba. Bye. Bak kız. Kız iyi dinle kız. Kız bunlar oluyor. Bunlar hakikaten oluyor. Murat Bey 3 yıllık evliyim. Çok mutluyum. Eşimi severek aldım. Allah izin verirse bir de evlat yapacağız. Allah mutluluğu daim etsin. Eşimin eski sevgilisi hem eşimi hem beni sürekli taciz ediyor. Bana eşimle olan resimleri atıyor. Senle mutlu değil, seni annesi istedi diye aldı diyor. Sürekli onur kırıyor. Engelliyoruz, başka yerden yazıyor. Ne olur bir akıl ver demiş. Ah, ah. Ben akıl vermem, direkt gidip onun saçını başını yolarım. Donunu da fındık ağacına asarım. Seni yanık seni. İyi bir olsan seni alırdı anası. Adam evlenmiş gitmiş, ne taciz ediyorsun? Böyle motorlar, böyle şerefsizler yüzünden yuvalar yıkılıyor. Pis! Kız sen onun Instagram adresini bana at. Bak ben onu ne yapıyorum şimdi. Hadi mutluluklar diliyorum. Öptüm. Günlük günlük yaşayabilen güzel insanlar, güzel ve kalbi olan insanlar.
Kesinlikle.
Murat bir şarkı yapmış. Benim repliklerimi de içine koymuş. Ben de çok beğendim. İnşallah başka bir platformda, başka bir yerde gene birlikte oluruz onunla. Hiç birlikte olmadık.
Peki sana bir sürprizim var. Ben Kobra Murat'ı davet ettim. Benim de eskiden beri tanıdığım harikulade bir adamdır.
İnanmıyorum.
Onu alalım. Hanımlar beyler, Kobra Murat!
Burada mı? Gel canım.
Selamlar, hayırlı akşamlar hocam.
Hoş geldin.
Evet. Bence harikulade bir fotoğraf. Dünyanın en manyak şovu fotoğrafını vermiyor muyuz şu anda? Çocuklar çekmek istiyorsanız lütfen arkana yaslan. Herkes çeksin. Bu arada monitörüm gitti. Herkes çekiyor mu? Daha iyisi yapılmadı. Daha iyisi yapılmadı. Evet. Peki.
Düşmanlar çatlasın hocam.
<laughs> Herhalde yetersiz farkı.
Evet. Harikulade.
<laughs>
Şimdi iki Murat'la beraberiz.
Okuyalım şarkıyı.
Evet. Kobra Murat da benim eski dostum. Ne kadar güzel oldun ama çok oldu sen kilo vermeye başlayalı.
Allah razı olsun. 60 kilo verdim. Sana çıktığımda o zamanlar 151 kiloydum.
Evet, 60 kilo verdi. Ondan sonra da görüşemedik bu kiloları verdikten sonra.
Aynen.
Hayat mücadelesi.
Hayat mücadelesi. Peki beraber...
Bir kere şeyde karşılaştık ama seninle. Havaalanında.
Havaalanında, evet, bravo, bravo, bravo.
Anlatmama fırsat verir misin?
Lütfen, lütfen buyursunlar.
Arkadaşlar bir gün ben havaalanında normal insanların olduğu yerde kuyruk bekliyordum. Bir baktım arkamdan Okan Bey hocam yaptı. Ben döndüm arkamı bir baktım Okan Bayülgen normal insanların sıra beklediği yerde pasaport sırası bekliyordu.
Ne yapacağım? <laughs> Anormal insanlar bölümüne girmemişim o sırada. Evet.
Dedim hocam ya dedim sen Okan Bayülgen'sin dedim. Nasıl dedim normal insanların dedim. Olduğu yerde dedim pasaport sırası bek. Ben de dedi normal insanım dedi.
<laughs> Ya şu Allah aşkına bakar mısın? Hangimiz normal insan Allah aşkına? <laughs> Mükemmel.
Ama ben o kadar sanatçı gördüm bu camiada.
Ay tatlım efendim.
Bu kadar böyle asil, bu kadar kamera arkasında insana değer veren insan dünyada bir tane, o da Okan Bayülgen.
Ha. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bir tanem benim. Peki şimdi Kobra Murat'tan dinleyelim. Nasıl oldu bu işler?
Ben şimdi
Beraber yaptığınız şeye gel.
biz çok eski dostuz. Çok eski dostuz.
Murat Terzi kendisini tanıyorum ben.
Ben terziydim o zamanlar. Murat sanatçılarla çalışırdı. Sanatçılara kostüm dikerdim ben.
Sen ne yapıyordun o sırada?
O dönem arkadaşlarım vardı, sanat camiada menajerlik yapıyorlar. Ben de tabiri caizse hiç utanmam ben bundan. Çantalarını taşıyordum, onların yanında dolaşıyordum.
Kurban olurum ona,
Harikulade.
Ha, mutlu olmaya çalışıyordum.
kurban olurum ona. Aynen öyle.
<laughs> Yani bir kere onları göreyim diye mutlu olurdum. Onların yanına giderdim. Yani nereden geldiğimi çok iyi biliyorum. Oradan tanıyorum.
Yıldız Tilbe'ye klip çekeceklerdi o zaman. Ben de dükkanda çalışıyorum, 151 kiloyum.
Ha.
Kapıda da 25 tane araba var. Bütün roman kadınlar içeriye girmeye çalışıyor. Kostümleri seçmeye çalışıyor. 3 kişi geldi onlar. Ferhan, Erhan, Murat. İlk defa o zaman... <laughs> İlk defa o zaman tanıştık. Allah'ın sıcağı benim göbeğim böyle makineye değiyor. Ben böyle dikiyorum. Hem onlarla konuşuyorum falan. Sonra Yıldız Tilbe'ye işte kostümler falan verdim. Dostluğumuz hiç kopmadı. Aşağı yukarı 19 sene oluyordur.
Kesinlikle.
Evet.
19 seneden beri beraber.
Bir kere çok özel bir aile babası Murat.
Kurban olurum.
Evet.
Eşine, evlatlarına kale gibi duran bir adam.
Sen de öylesin. Allah razı olsun. 3 tane evladım var, ellerinizden
Muhteşem ya.
Maşallah.
öper.
Maşallah.
9 Eylül'de de oğlumun düğünü başlayacak. Allah nasip ederse. Yani kayınpeder olacağım hocam. Böyle bir kayınpeder var şu an.
Evet, mükemmel. Mükemmel. Ne yapsın istiyorsun? Sırtını yaslasın ki onu daha rahat çekelim. Evet. Şu anda bizim, ya Allah aşkına yani şu anda 3 aile babası oturduğumuzda yani <laughs> şu anda nasılız 3 baba olarak? Mükemmel değil miyiz? Ya ben sizle tatile çıkmak istiyorum.
Fenayız, efsaneyiz.
Çok samimi söylüyorum. Yani üç baba olarak niye tatil...
Çok güzel güzel.
Hatta Babalar diye bir film bile çekebiliriz.
Neden olmasın?
Bana biraz küpelerinden ve yüzüklerinden ödünç verirsen
Hepsi feda olsun.
Ben sana bir tane hatıra getirdim hocam naçizane ya.
bayılırım. Hadi canım.
Evet hocam.
Yapma yap. Ay çok tatlısın.
Evet hocam. Evet hocam ya.
Aa, mükemmel.
Yılan.
<laughs> Mükemmel.
<laughs>
Ama bunu alamam. Sana çok yakışıyor bebeğim benim.
Hayır hayır, bir tılsım olsun, uğur olsun, şans getirsin, kısmet getirsin, uğur getirsin.
Mükemmel.
Roman camiası adına kabul edelim lütfen.
Çok teşekkür ederim. Ben de camia adına.
Bu arada tüm roman camiasının selamlarını getirdim arkadaşlar.
Çok çok zarifsin.
Hayatınız roman havası tadında olsun inşallah.
Çok zarifsin. Alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz. Mükemmel. Peki bu birlikte bir düet mi ortaya çıktı yanlışlıkla ya da bir kayıtla, ne oldu?
Ya yanlışlıkla olmadı. Murat İzmir'deydi. Ben de İzmir'deydim. Bir kardeşimiz rica etti. Onun klibinde oynamam gerekiyordu.
Destek vermeye gittik.
Ben de gittim oynadım. Murat dedi ki 2 dakika gelsene bir ziyarete gideceğiz. Ev ziyaretine. Bir ev ziyaretine gittik.
Hayır, baştan ben havuza girdim.
<laughs>
Havuza girdim, o da güneşleniyor. Murat dedim, bir şarkı yaptım ben dedim. Bulaşma dedim, benim gibi deliye dedim. Bindiririm seni babamın taksiye dedim. Senin adını buldum dedim, senin adın yetersiz bakiye dedim ona.
Ben de gülüyorum tabii. Ne güzel şarkı diyorum.
O da başladı bana tik tak tik takla.
Bir eve gittik. Ev ziyaretine gittik. İçeride meğer evde stüdyo varmış. Murat içeride şarkıyı okuyor.
Evet.
Aa, ne yapıyor bunlar dedim burada. Allah aşkına gelsin şu mikrofona motor motor diye bağır. Yanık. Ben de motor, yanık, kalkın şişli karılar diye bağırıyorum. Ne bileyim onları şarkıya koyacak. Şarkı patladı.
Mikrofon bile kırık.
Mikrofon bile kırık.
Evet.
Peki görebilir miyiz? Var mı elimizde? Klip. Ha, dinleyebiliriz. Peki dinleyelim o zaman.
Biz söyleyelim oynayarak.
Aa, playback yapar mısınız?
Tabii ki.
Aa, ne yapalım?
Al Murat'cığım sen.
Peki. Peki şarkının asıl bölümlerini sen mi söylüyorsun?
Murat.
İkimiz de, ikimiz de, ikimiz de, evet.
İkiniz de söyle. Peki bir mikrofonla idare edin. Peki verin, verin bunun playback'i. Çok acayip bir şey olacak. Görelim. Mükemmel. Mükemmel.
Biraz evvel Okan'ın Murat'ın konuştuğu gibi o çanta taşırdı.
Şimdi.
Ben kostüm dikerdim. Ama arkamızda böyle Okan Bayülgen gibi insanlar olunca biz de yeterli baki olduk hocam.
Ay canım efendim. Mükemmel. Mükemmel. Teşekkür ederim.